Yaparım ben. Oynarsam oynarım.
Kendi düştüğün yerlere düşürme bizi Aydın abi.
Burada burada içeri girmeye çalıştım.
Bak.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni Ayna Dünyası modunda burada kill toplamaya geldik bakalım.
Marked a location.
Adam geliyor bir tane. Oraya bir sürü adam geliyor.
Yes.
İki geldi galiba da.
Abi gene çatıya doğru gittik bu arada. Ben bakta kaldım.
Oynuyor.
Ben sıçtım. Sıçmadım.
Adamlar benim yanımda. Oo. İki kişi. Berkan iki kişi var burada.
Lan nereden vuruyor bana bu?
Oğlum iki kişi duvar dibinde.
Marked a location.
Hayda.
Abi ne oluyor ya? Nerede bu?
Ne bileyim ben nereden vurduğunu anlamadan öldüm.
Adamlar benim loot'un üstündeler. Şey, bitir onu. Berkan aynı yerdeyiz.
Lan bu kendi kendine ateş ediyor.
Belki şey vardı ya, bug vardı. Her zaman adamın olduğu yeri gözükmüyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir durumla karşılaştık değil mi?
Sağımızda ses var. Sağımda ses var.
Biraz bekleyeceğim yani.
Berkan loot'unu yapıyor yapabildiğini.
Şurada.
Gideriz.
Marked a location.
Aynen ben ben de aldım.
A Adam var.
Bana geliyor.
Berkan.
Yok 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 abi, yine takıldı da tutar. Onlar işi.
Adam olduğunda sadece adam var dedi. Ona göre. Tedarikli olalım.
Seko bana oynuyor.
Bekle bir dakika.
Önümde. Şurada hemen.
Arka, arkalayacağım ben bunu.
Marked a location.
Evet evet arkala. Beni mi bekliyordun? He? Beni mi bekliyordun? Aptal herif seni.
Olan şerefsizler.
Bir tane daha geliyor. Sağdan.
Tamam burası bende. Burası bende.
Aşağı atladığı zaman oraya bir çift M dört atlayın. Hani temizlediğiniz, temizlediğinizde.
Kanka şurada iki baygın var herhalde.
Marked a location.
Ya da tek de olabilir.
İki baygın.
Ya bu ne ya?
Tamam. Gir bir evin içine çık geri yap.
Ne içindeyim abi. Peki şeyi nasıl çözeceğiz?
Neyi?
Oyun, oyundan çıkman lazım.
Zıplamayı.
Zıplamayı mı? Hayır hayır çıkmana gerek yok da.
Ayarı tutmayabilir ama.
Adam var. Şurada.
Marked a location.
Anlamadım. Hayır, sen konuşursun diye sana bıraktım. Bence ara söyle.
Düşme. Cover'da kal.
Alamadım kanka. Bir kişi daha geldi.
Ya Türkleri bilmiyorum Sertaç. Bağırıp getiriyorlar.
Maraplar.
Ara. Bir de çocuğun ateşi var diyeceğim. Balgamdan da ateşi oldu. Aynen öyle.
Yok, antibi antibiyotik yeme. Sadece balgam.
Beyler bu tarafta, bu tarafta adamlar var.
Sadece balgam sökücü. Serkan sen neyin?
Aydın abi senin sol tarafında adamlar var bak. Gerçek adamlar.
Geri dönüyorum o zaman.
Ha, şu tarafta hani
Marked a location.
Çocuklar da açık vermeyelim işte. Bot mu adam mı onu bilmiyoruz. Berkan olsaydı bak ile basardık onları biz şimdi.
Hı hı. Aynen.
ya ondan
Mermi
Şimdi, şimdi sorun nasıl çözülecek abi?
sonra.
Onu bana bir söyler misiniz? Al.
Senin neyin var şimdi kanka?
Ya duvar dibinden zıplamıyor işte. Diğer tarafa geçmiyor duvar. Duvara tutunmuyor.
Tamam, atla tırmanın açık değildir.
Bir saniye abi.
Atla tırmanını aç.
yok yok öyle, öyle olmuyor. Canım istiyor.
Öyle öyle atla tırmanını aç.
Yok ya güncelleme at, güncelleme sonrası oldu ama bu.
Öyle.
Açıktı o zaten.
Ta
Sen ne diyorsun?
Berkan benim.
SaTo hala yukarıda mısın sen?
Ee, adamları vuruyorum. Ben ne yapayım? Çift M dört ile mi atlayayım aşağı?
Ne?
Fark etmez ya. Aydın abi soldaki evde olabilirler.
Bak burada leş sandı.
Adam da burada olabilir.
Adam hala var gibi geliyor bana ama.
Ben jipi almayı düşünüyorum.
<laughs> Bana gelmeniz lazım bu arada.
Jipi alalım.
Neredesiniz? Ben yukarıda değil misin?
Bilmiyorum ki beni nereye atacak bilmiyorum. Beni nereye attı?
Ya bizim olduğumuz yere atar.
Nereye sizin olduğunuz yere attı? Aynen yakın.
Yakın yakın yakın. Tepemizdesin.
Gel gel.
Çift M dört beş yüz mermiyle geliyorum size.
Tamam. A K M atarım.
<laughs>
Ya da Scar atarım. Hangisi?
Ben, ben mermi alırım ya.
Şuradan adam geliyor.
Marked a
Vurmayın onu.
Al.
location.
Vurmayın. Vurma, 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 vurma.
Bu ya abi. Komple.
M dört saldım buraya.
Mermi alsana bana. Mermi atsana.
Alıyorum M dördü. Scope var mı Sertaç?
Yok abi, scope çıkmadı hiç ya.
E, bak ergono, ergonomik şey attım.
Tamam. Adam
beş elli altı.
Marked a location.
Berkan mı var orada? Tamam.
Serkan sendeyiz.
Bu arada bir şey diyeceğim. Önder abi hoş geldin. Ee,
Güzel.
Ha, ayıp ediyorum.
Yukarı çıkacağız mı tekrar?
yok bence çıkmaya gerek var mı bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Pardon pardon.
O zaman şu arkadakini gidelim keselim Serkan.
Orası orası da kill sayıyor. Yukarısı da kill sayıyor.
Saymıyor değil mi kimse ya?
Yukarıda da benim bildiğim saymıyor ama devam yani.
Sayıyor sayıyor.
Sayıyor, sayıyor,
Sayıyor mu?
Ama bir şey diyeceğim.
sayıyor. Gel.
Önce bir abi sağlık malzemesi toplamam lazım. Hiç sargım, kitim, enerjim, hiçbir şeyim yok.
Tamam, şu şuradan çözelim.
Burada kimse yoksa burayı tutalım.
Biraz loot yapalım şimdi. Adam var.
Adam var.
Aşağı atladı hatta.
Burada benim ben de.
Tamam.
Hop.
Marked a location.
Burada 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 bitirecek bitirecek.
Bravo. Tek bu herhalde ya.
Şerefsiz puştu ya. Çok yedi benden de düşmedi ya.
Evet.
Büyük ihtimal bunu da buraya attı.
Tutmayacağım seni.
Bu heyecandan nasıl vurdu lan öyle?
Çok bir anda vurdu seni vallahi.
Bak burada. Bir anda vurdu ya. Normalde bayıltıp bitirme gibi bir ahlak durumum yok ama bu şerefsiz hak etti.
Yapacak bir şey yok abi.
Öyle.
Ben acımam abi. Ben bayılttım var ya. İçinden geçerim.
Ben tut, Serkan tutmayı bıraktım ya. Sırf bitirmek için.
Ya bunu yukarıdan at.
Ben baymıştım onu zaten ya. O artık gelin.
Meftaydı diyor ne?
Efsane. <laughs>
Ya ben bak adamı gör, gördüm, bayılmam bir oldu yani. Direkt bayıldım yani.
Atladı dedi Serkan, yere düştü ondan sonra. Şöyle bir canımızı biraz toplayalım.
Kastı.
Bunun arkadaşları
Aa
Fena kastı.
geliyordur ya.
ben.
Evet, arkadaşları geliyor bence.
Oo.
Yandı.
altmışı, altmışı gördüm abi.
Yok, yandı bu sefer.
Öyle böyle gelmiyorlar ha.
Ya nasıl?
Çok tehlikeli.
Beyler burada M dört dipçik beş elli altı var.
I got supplies.
Bayağı kızgın geliyorlar yani.
Hayırlısı ya.
Gelmezlerse. Sertaç bir şey ihtiyacın var mı?
Abi ee, sargı kit mit topluyorum işte.
Verebilirim biraz enerji. Bir tane kit.
Ya mermi açısından sıkıntım yok da.
Bir kit verebilirim.
Aşkım ne yapıyorsun kulağımın dibinde pıt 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 pıt. Canımın içi almış. <laughs> Allah'ım neyi patlatıyor ya. Kastı bu arada. Şeyler var ya. Yok yok. Zeynep geldi işten de şeyi patlatıyor.
Ha.
Kargosu geldi.
Ha.
Neydi adı?
Anladım ben. Pıt pıtlar var ya böyle.
He he he, onlardan patlatıyor.
O şey poşeti diyorsun sen.
He.
Abi onlar sıkı satıyor onlar ya. <laughs>
Sertaç dört kit var, ikisini vereyim istiyorsan.
Olur abi, hiç bulamadım çünkü. Bir tane buldum şimdi.
Çıkalım mı?
Yukarıdaki sayıyor bu arada. İstiyorsanız yukarıdaki.
Tamam çıkalım. Aa, nerede var yukarıda?
Sertaç al.
Şey mi?
Nerede var?
Shelter'ın orada.
Shelter Ruins.
Tamam.
Yok burada önümüzde var ya. Ya şey şalter
Önümüzde.
Her her oyun her oyun
pardon. Şalter.
Lan o, o önümüzde lan.
değişiyor. Evet.
<laughs> Ama shelter'da.
Yeleğim yok benim ya.
Ama Shelter evet. Bayağı yakın gözüküyor ama uzaktı.
My Single King. Hoş geldin. Orada karşıla diyor. Biz de karşılıyoruz.
Hop. Bot taklidi yapıyor.
Bak biz de yedik.
Aa burada bot var herhalde. Solda da. Aynen bak. Adam adam. Adam olabilir önümüzde mavi evde.
Mavi evde derken?
Burada burada bak.
Bak bak.
Aldım onu.
Devam ki.
Ben görmemiştim onu.
Ses almadın mı?
Yok, ben duymadım.
Yok ben gördüm, sıkmadım. Sertaç vursun diye.
Arkadaşları Toki'de bekle ya. Sizi bekleyin kardeşim.
Biz gideceğiz yukarıya, karakterlere bineceğiz.
Ya o karakterlere bana hep saçma sapan karı Win doksan dört veriyor bana ya.
Ne? Kanka değiş
O, o güzel ha.
Niye?
Bence o güzel.
değiştirebiliyorsun.
Ne?
O var ya o, o daha çok hasar veriyor ha.
Onun, onun numara
Win doksan dört.
Bir o bir de şey.
Aynen.
Yumruk var ya.
Yumruğun şeyi süp, e, süperi güzel. Y- yere yumruk atıyor ya.
Şey
O çok iyi.
He aynen aynen makro şey.
bin doksan dördün süperi de, süperi de var ya abi. Dışı tapan lazım ama ona.
Araba geliyor önümüzden.
Şuraya
Sağdan araba, sağda araba.
Marked a location.
Gördüm.
Ver üstünü abi.
Eko yedi body shot'ı var.
Sağda, sağda.
Tamam ben de.
Araba hala gidiyor be.
Tamam beyler.
Kurtarıyor mu bunu? Ya bir şey yokmuş ki. Fakir bu, bu da bu da bu da fakir.
Allah.
Yukarıdaki bence mantık bana göre şey, beraber gezmemiz lazım ki adamları öldürebilelim.
Hay yukarı yukarıdaki
Aynen öyle.
Yukarıda.
adam bug, adam bug'ına giriyor, gözükmüyor. Onu nasıl hallediyorsun?
Ya o bir sıkıntı ya. Aynen öyle.
Aynen o, o bazen herkes de oluyor, bazen kimse de olmuyor. Hep bazenler.
E, o, o ondayken yakın olduk mu alırız adamları.
Hadi bakalım.
Bana ne verecek bakalım? Bana verdi silah.
Aha.
Oh güzel.
Bana da taramalı verdi bana da.
Yumruk verdi bana. Yo, ben istediğim karakteri aldım valla.
Neredesin? Bir numara kim abi? Serkan. O önde.
Beyler önümüzde adamlar var.
Onu gidelim.
Serkan'la birlikteyim.
Tamam.
Aynen aynen var var. Var önümüzde.
O öldü, o öldü bu arada. Öldü öldü. Güzel. Kim vurdu? SaTo vurdu.
O, o, onu da onu da SaTo da çalmaz ya.
Aynen.
Bunu da çalmaz
Şu
Ha burada burada
mı?
solda solda burada
Marked a
burada.
var. Burada da var bir.
location.
Alıyorum bunu.
Çıkacak önümüze.
İki var benim burada. İki var benim burada.
Sertaç'ın oraya.
Bu da temiz.
Birini çektim, birini çektim.
Sertaç'ın oraya.
Biri burada hemen cover'da. Çok güzel.
Ne yapıyorsun Aydın abi? Adamı dövüyorsun ya.
Abim en iyi karakterler.
Bak. Bak.
Hiçbiriniz bende gözükmüyorsunuz ha bu arada.
Buradan, buradan değişebiliyorsun ha istiyorsan.
Allah Allah. Evet evet, oradan değil ya.
Ben,
Başka yerden değişiyorduk.
Aa, arkadan geldi. Arkadan bana vuruyorlar beyler.
Nerede?
Arkamdan bana vuruyor.
Tamam gel.
Arkamdan vuruyor. O nereden vurdu görmedim. Oo, kafama vurdu.
Ya bug'da mı o şimdi?
onu
Aa burada burada.
Marked a location.
Burada.
İçeride mi? Tamam. Yürü bakalım.
Değişelim ya karakter, ne yapalım?
Ben değişeyim bakayım. Can... Oo, ben değiştim abi. Ya değil.
ben karakterimi alsa değişmem.
<coughs>
Ne yapıyorsun lan burada?
Adam bir tane.
Benim can basmam lazım bu arada.
Oğlum benim başkası vuruyor.
Yukarıdaymış lan. Ben bayıldım ha.
Nerede yukarıdaymış ya?
Onun üst, adamları vurduğumuz yer var ya üstte. Oğlum Pochinki'ye de atmazsın var ya.
Lan nereye kaçtı o?
Yukarı çıkıyor yukarı Sertaç.
Nereye yukarıya çıktı o?
Buradaydı. Aşağı attı, buraya girdi galiba. Aa bak burada.
Nerede adam?
Aşağı attı yine.
Abi bende gözükmüyor adam ha.
Marked a location.
Burada burada.
Lan bu ne? Ben adamı görmediğim için vuramıyorum adama.
Ben de göremiyorum şu an.
Ben adamı görmediğim için vuramıyorum. Uğraşmayacağım onunla.
Adam yukarıdaydı.
Benim Pochinki attı arkadaş.
Daha yanıma gel.
Niye sen öldün mü sen Berkan?
Öldürdüm hem de.
O zaman beni de öldürecek şimdi.
Sertaç yakın dur da.
Yakınımızda şu an adam. Ya ismi gözüküyor ama karakter gözükmüyor.
İsmini de görmüyorum ben. Sorun orada.
İsmini vurduktan sonra görünüyor.
Hayır ben
Bunu lootlamışlar ya.
Burayı lootlamış da oğlum.
Buggy alıp direkt, direkt kaçacağım buggy alıp abi. Ben bu işini ben öldürdüler.
Motor geliyor sana doğru.
Marked a location.
Bana mı geliyor?
Görüşüm var mı? Gördüm.
Motor
Aydın abi aşağıda iki kişi var.
Marked a location.
gördüm.
İşarette ne var?
Birini aldım da Sertaç.
Aa, motor motor.
Görüşüm yok.
Nereden? Motor gitti o tarafa.
Ben sana geleyim ya.
Bunun bunun skill'i ne acaba ya?
Hangisini?
Aha şeyli geldi.
Bu da tamam. İki de tamam.
Abi oradan şey toplasanız elmas bari.
Topluyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da.
Aa drop.
Drop uzakta.
Sertaç benim burada gel.
Geldim abi.
Drop mu burada?
Ne tarafta?
Önümde.
Bekleyelim istersen ya.
Yine değil mi? Ama hep toplamışlar ya.
Ben görmüyorum adamı. Adamı görmüyorum.
Vay. Araba bırakmışım.
Adamı görmüyordum abi.
Bak burayı, burayı lootlamışlar galiba şurayı.
Abi çantaları açalım, çantaları.
Bak şurası hep kapalı kapalı.
Yeşilleri al, yeşilleri.
Kapalı.
Canı fulle.
Aldım aldım. Çantaları açmamız lazım.
Görüyor musun?
Ki para toplayalım.
Ya.
Açmışlar çoğunu.
Ama buraya sanki
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Sertaç buradan canını fullleyebilirsin.
Marked a location.
Fulledim fulledim. Ateş ediyor birisi. Evin içi, içeride içeride kilise içi.
Görmüyorum herifi.
Marked a location.
Bak bu tarafı lootlamamışlar ha Serkan. Kapalı hep kapalı.
Sertaç yeşil lazım bana, yeşil. Canıma baksana.
Abi solda mor sandık var. İşaretliyorum, oraya git.
Dur abim dur dur. Önümde şurada var yeşil.
Aa tepede adam. O ne lan? Zo şey değil mi o? Adam hala bana sıkıyor bu arada. Adamı görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Bir görsem.
Açtın mı sandığı?
Yok.
Açtım.
Ya bu sıkıyor da. Ben bunu görmüyorum ki.
Yani ben de görmüyorum. Görsem zaten alacağım onu. Hiç kaçar yok benden de.
Ya var ya. Adam hemen yanımda benim şu an. Aşağıya düştük, güzel.
İyi.
Nereye düştünüz? Bizim burada araba var.
Aydın abi ne tarafa gidiyorsun?
Şeye doğru. Bizimkilere doğru.
Kim bunlar ya?
Bize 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 gelmiş.
Bize geldi.
Serkan'a doğru. Sen nereye gidiyorsun?
Poçinki'ye doğru gidiyorum ben de.
Ay.
Süzülüyorum şu an.
kırk altı tane var bende. Bir M yirmi dört çekerim.
Bende de kırk sekiz var abi.
Bizden daha çok top bakın. Ben üç.
Ne?
Ben üç.
Kanka biz sandıklara gidemedik ki. Adam, ben adam vurmaktan sandığa gitmedim ben.
Ben de sandım açtım.
Ama gözükmedi. Adamlar gözükse benim karakter onun içinden geçerim ben.
Yani bu arada tam Poçinki tepede araç var ha, şurada bak.
Marked a location.
Beyler iki seviye yelek komp gören olursa şey, şey etsin. Bir zahmet.
Ben bir M yirmi dört çekeyim de.
M dört çeks M dört çeksem mi ya?
altı tane kristal duruyor bende.
Var hem Burayı lootlamışlar, yıkmışlar, kapıları kırmışlar.
Bak burada bir tane Mustang var ya.
Elsiz kulaklı olmayan var mı?
Bende var. Ne dedin yavrum?
I got supplies.
Aydın abi bana diyor. Aydın abi bana bir şey diyor zannettim.
Sertaç.
He yok, sana bir şey demiyor. Efendim abi.
Yelek gören var mı? Yeleksiz mi?
Abi çekeyim sana diyeceğim yelek de çekemem. sekiz var bende. Oo gelen var. Abi adamlar geldi.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Tamam önümüzdeki şeyi alalım.
Buradan mı keselim yollarını yoksa?
Bence karşıya geçelim abi.
Açıktadır bunlar ya, açıktadır.
Açıkta doğru diyor, doğru diyor.
Tamam.
Sağ tarafa alıyorum Sertaç. Duvar dibinden oynarım ben bunları.
Abi sağ tarafta da olabilir adamlara.
Hayır, burada duvar dibi var ya.
Açıkta bunlar ya.
Aa saman arkası, saman arkası.
Watch out.
Ya Berkan be. Ulan Berkan, ulan Berkan.
Tam sen sıktın ben de sıktım aslında.
Al- aldım.
Kilimi çaldı.
Hepim. Ben de baygını çektim.
O kime sıkıyordu? Birine sıkıyordu o ama.
Aynen.
Aa açıkta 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 açıkta.
Marked a location.
Saman arkası. Ya o yedi benden nasıl düşmüyor ya?
Oo bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir baygın. Saman arkası baygın. Arkası nerede görmüyorum.
Şurada bir yerde.
Watch out.
Şurada bir yerde ya.
Watch out.
Çıktı geliyor.
Aa, aynen aynen orada orada.
Adam tam
Çıktı geliyor. O da bayıldı. Öldüler, tamam.
Öldü öldü.
Oyda.
İyi kristal çıkar ha. üç tane adamdan kafadan yirmi otuz tane çıkar. Hiç yoksa.
Muhtemelen çıkar ya. Keşke M yirmi dördü çekmeseydim, A V M alırdım.
Yok. Onlar yukarıdan geldi abi, yukarıdan. Sertaç.
Olabilir abi.
İyi, kime sıkıyorlar ki bunlar?
Bu arada araca, araca ihtiyacımız var.
Türkiye sıkı Türkiye sıkıyordular ya. İlk vurduğun.
Hmm.
Bu onları oynuyordu, o bunları oynuyordu işte.
Üçüncü.
Oo, o zaman severim.
Kasıyor.
Ben buradan bir M dört çekeyim de.
Aç- açıkta kalmayalım abi, kasıyor.
Öbür adam leşi burada.
Saman arkasına baktınız mı?
Bak.
Bakılı bakılı. M iki yüz kırk dokuz kit mit var burada.
Marked an enemy's death crate.
Burada komp var abi. Uzatılmış bir şey var.
Benim ihtiyacım kalmadı. Ben aldım. Yeni yeni komp var ya oyunun. Onu aldım.
Evet.
He. Ya bana scope lazım ya.
Onda
üç altı. dört çekebiliyorum. altı yok zaten.
Valla pa- paraları harcamayın. Parası var.
yedi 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 para bende boşta beyler.
Ara, araba vardı bu arada içeride. O arabayı gidebiliriz.
Araba var mıydı?
Vardı Coşku'da, şey Coşku'da, Koçik'te araba vardı.
He. İyi ya, on beş kilo oldu, güzel.
Kim yakın oraya? Serkan o arabayı alır ya.
Güzel. Bu maçı win alırız ya.
Bizim ben arabada
Sertaç orada render yapsaydı ya, o sonuncu adam atıyordu ya bize yukarıda.
kaç, kaç kilo oldu?
Aynen aynen aynen.
On, onu da alırdık ha.
Kaç kilo oldu?
on beş.
Bende bende iki.
on beş. İyi.
Neydi adam?
Sende yedi var. Bende de dört var.
Ben ilk ilk atladığımız yeri çok iyi temizledim ya. Orada se- bir takımı komple paket ettim yani.
Onu onu boş ver de arabaya gerek yok ha, alan ufak.
Valla ben bence de gerek yok.
Bence aşağı arabayı al, hemen aşağıki eve girelim o zaman. Bir eve girelim.
Araba hep lazım ama siz bilirsiniz.
Alan orta abim alan ortası burası.
Araba lazım olur ya. Araba lazım oluyor sürekli ya.
Alan, alan bana fazla olur.
Yani şu aşağıdaki evler var ya, onlar muhtemelen doludur bak şurası.
Bu alana da bu sayı fazla ha beyler.
Dışarıda değil mi?
Aynen öyle. Her yerden adam çıkma ihtimali var.
Yer al, yer almamız lazım. Yer almamız lazım. Orası da muhtemelen doludur bu aşağıda.
Valla ben bir, bir tane kalkan alıyorum. Kalkan lazım olacak, onu anladım.
Bende kaç tane var lan? Bir tane var bende.
Ben de iki tane çekeyim ya.
En az ikişer tane olsun. Hadi lan at.
Para yok abi. Fakirim falan. Bana da çekin bir tane.
Ne kadar param var?
Kanka üç var bende, veririm. üç var bende, veririm ya.
Bende hiç para yok. Sıfır para.
Gel Serkan. Yapma lan.
Bir şey var.
Dört numara.
Berkan hemen bir tane kalkan bırakacağım sana. Al onu.
Ya paran yoksa atabilirim ha.
Attım. Evet.
Sağda yer yok diyor. Şunu at bakayım. Bir kalkan kırk yer mi kaplıyor? Bu ne lan böyle?
Galiba. Sür kanka.
Kalkan çok yer kaplı.
Aşağı, direkt aşağıki evi alalım ya bence.
Nereye? Çat
Bir bakalım yukarıdan.
Çatıya mı girelim?
Aynen.
Nereden bakalım bence de.
Orası dolu olabilir ama.
Geç.
Aynen var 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 var. Var var adam var
Çatı
Marked a
dışarıda.
mı dolu?
location.
Duvar dibinde.
Çatı mı?
Duvar dibinde, duvar dibinde.
O zaman çekebiliriz abi buradan.
Vur telefonu.
Çekemez miyiz buradan?
Az bir soldan soldan çekebiliriz.
Bak arabalar burada.
Karşı
Marked a vehicle.
Görüntüm yok şu an.
içeri girmiş bak. Şuradaydı da.
Marked a location.
Sıkan var. Karşı kırmızıdan mı sıkıyor?
Karşı taraf da dolu.
Bize sıkıyor ki. Bize mi sıkıyor? Yok.
Yo yo bize değil.
Oo bunlar aşağıda adam. Aa adam burada. Sertaç.
Watch out!
Vurayım mı?
Alabiliyorsan al abi. Win'i oynuyoruz şu an.
Watch out!
Dışarıda mı adam?
Aa o adam bak baktı o adam.
Oğlum adam
Ö- önünde bir şey var bu adamın bak.
Marked a location.
Tamam kalkan vardı.
adam görünmüyor ki bende.
Kalkan vardır onda.
Bende görünüyor, bende görünüyor. Önünde bir şey var bu adamın.
Aa, adam burada bak bak bak.
Watch out!
Bir dakika. Ananın.
Sertaç yayın yapıyoruz lütfen.
Aa şurada araba var.
Marked a location.
Bu sola bakıyor yalnız ha bu adam.
Adam şeye girdi, binaya girdi.
Marked a location.
Dört numara kim? Berkan solu gelsene benimle. Çok
Sollu mu?
Ya.
sağdan gittin.
Top at top.
Tırnağıma bir şey değiyor. Mouse'la hareket ettirince sıkıntı oluyor. Ya adam çok açıktaydı önümde, vuramadım ya. Berkan düşme.
Arka arkaya dikkat edin.
Hadi.
Arka görünmüyor.
Göster. S- Arkamıza araç geliyor Serkan. Buggy geliyor. Be- Serkan buradan buggy geliyor.
Marked a location.
Abi benim çalışmıyor ya.
Bir tane daha geliyor.
Berkan sen orada kal, ben döneyim bizimkilere.
Oğlum çalışmıyor.
Vallahi abi. Baygını.
Sertaç nerede? Gördüm adamı.
Yukarı doğru yukarı oynadılar yukarıya. Yukarı oynadılar da baygını görmüyorum şu.
Kayada.
Marked a location.
Oğlum niye çalışmıyor?
Baydım.
Ya rastgele sıkıyor, rastgele sıkıyor ya.
Abi bak anlayamıyorum ya.
Of.
Tepemizde de ekip var ya. Benim leşimi çaldı mı o? Vallahi çaldı benim leşimi. Senin var ya.
Sertaç öldün mü sen?
Benim var ya.
Abi bayıldım. Öldüm.
Abi klavye çalışmıyor ya. Mouse çalışıyor, klavye çalışmıyor.
Şurada bak baygın çektim burada. Adam onu oynayacak.
Marked a location.
Abi klavye niye çalışmaz benim ya?
Sertaç kayanın arkası vardı.
Abi öldüm.
Abi kaya arkasını orayı bilmiyorum da. Onun arkadaşını da mı vurdular lan?
Şu kaya, şu kaya arkası var.
Abi böyle bir saçmalık yok.
Marked a location.
O kaya arkasını görmüyorum abi. Orada yok. Yukarıda. Bana sıkıyor da.
Oğlum çalışsana lan.
Kanka sakin.
Tepede bir tane beyazı vardı. Onu arıyorum bir saattir.
Ya bir tanesi yılan oldu benim üstümde de. Dur bakalım ne olacak. Buggy bir dakika bir dakika bir dakika buggy.
Sen enerji mi içtin?
Kayada. Aydın abi o söylediğin kayada. Çektim onu.
Tamam. Ba- bayağı yedi.
O, onu çektim onu çektim onu. Aşağıki evlerde var ya.
Oynuyorum ona.
Oradan gelecekler. Abi oradan kalkan buz mus bir şey almamız lazım. Adam var.
Adam var lan.
Aa, hangisi öldü?
Sen benim baygını çektin. Kırmızılıyı.
Allah Allah.
Şu gibi çek oradan.
Çıkarsa çekeceğim de. Tamam çektim. Ya bana bir scope lazım ya. Ah, ver şunu ya.
A V M var.
A- aldım.
Çek onu. Para durumu ne?
on yedi var abi.
Para ver. Kalkan alacağım. Para ver. Para ver. Sertaç.
Ah! Kitleri at, kitleri at,
Beyler.
Oğlum ki...
kitleri at.
Al.
<laughs> Kitleri at. Sen kaç tane kit alıyorsun?
Manyak herif.
<clears throat> Tamam bunlar bize oynayacaklar abi.
Oğlum çantam üç seviye. Bayağı alırım.
Baygın ver. Aa, arabaya bindi.
Sol, soldan geliyorlar soldan.
Arabaya bindi de şey yapamadı. Geriye indi, patlattım arabayı.
Sertaç alan dışı.
Kalkana ihtiyacımız var abi.
Para atıyorum gel. dokuz tane para attım gel.
Kalk ben aldım, ben aldım kalkan. Ben aldım, çekemiyorum.
I got supplies.
Ben de çekemiyorum.
Abi infolu oynayın. Infolu oynayın.
Efendim.
Adamlar burada bak ha. Bir
Helal Sertaç.
Güzel.
baygın. Onun solunda bir adam daha olacak ha. Şu tarafta.
Marked a location.
Senin leşi mi çekti o?
Yok. Herhalde çekmiş de olabilir.
Adam burada ya. Render'dan gözükmüyor. Bak tam şurada.
Marked a location.
Tamam o tarafta adam ya.
Gördüm, yattı. Şurada yattı.
Marked a location.
Kaldırsan o kafanı.
Kalkanda ya kalkan.
Ay ağzına tüküreyim ya.
Marked a location.
Bak şurada.
Bana baktı, bu sıktı. Nice o.
Baydım. Kalkan arkası.
Niye bomba? Ben niye bomba atamıyorum böyle ya?
Sağ tarafım geliyor. Nerede görmedim.
Sertaç.
Ateş etti bana, görmedim.
Sertaç'a gidiyorum ben. Serkan orası sende.
Drop'tan sağa doğru açılıyor. Vurdun onu.
O baygınmış ya kalkan.
Güzel. on sekiz kill. Güzel bir win.
Ben de ayakta kalsaydım daha çok fazla.
Sertaç.
Güzel güzel.
Hadi bakalım.
Ama Berkan sen oyaladın. Kötü, iyi kötü oyaladın onları.
Değil mi? Öyle mi oldu?
Oha bu ne lan? Bir dakika. Benim yirmi iki, yirmi dokuz, otuz dört kill var ha.
Dans için iki tane mi kaldı? Bir
Güzel.
Sertaç e, şey